Evet arkadaşlar, hayatınıza neyi çekmek istiyorsanız önce onu vermelisiniz. Sevgi istiyorsanız sevgi vereceksiniz. Mutluluk istiyorsanız mutluluğu. Huzur istiyorsanız huzuru önce vereceksiniz. Güven istiyorsanız güven vereceksiniz. Neyi istiyorsanız, değer görmek istiyorsanız değeri vereceksiniz. İlgi, alaka, bunları istiyorsanız önce kendinize bunları vereceksiniz. Ve önce kendinize derken aslında biz başkasına bir şeyleri verirken bunu kendimize veriyoruz zaten. Bir hayvanı bile, evimizdeki beslediğimiz kuşumuzu, kedimizi, köpeğimizi bile bunları severken dahi bunlara sevgi vermiş olmuş oluyoruz. Ve gerçekten de şöyle bir şey var. Her gün sınırsız sevgi, sınırsız bolluk ve bereket, coşku ve neşe, sınırsız mutluluk, sınırsız ilgi, sınırsız takdir. Bunları verebilecek gerçekten bu potansiyel sizde var. Bu yetenek sizde var arkadaşlar. Ve bunları gerçekten verdiğimizde zaten verirsek alırız. Ama vermek için, almak için vermeyelim arkadaşlar. Hani verirsek alırız diye birilerine bir şey vermek değil buradaki maksat. Zaten sistem otomatikman senin yaptıklarının farkına vardığında zaten o gerekeni yapıyor. Denge zaten gerekeni yapıyor. Düzen zaten gerekeni yapıyor. Sen seversen sevilirsin. Sen verirsen alırsın. Bu zaten böyle.